Haydi birlikte okul ve sınıftaki kuralları öğrenelim. Okula zamanında gel. Okula geç kalma. Konuşmak istediğin zaman parmak kaldır. Parmak kaldırıp söz al. Öğretmenini dinle. Öğretmenini dinlerken sessiz ol. Ödevini yap, derslerini çalış. Ödevini son güne bırakma. Sınıf temiz tut. Yerlere çöp atma. Sıranı düzenli tut. Sırana çöp bırakma. Öğretmenlerine ve arkadaşlarına saygılı ol. Kibar ol, kötü sözler söyleme. Öğretmenlerine ve arkadaşlarına yardım et. Öğretmeninize hep birlikte destek olsun. Sınıf kurallarını öğrendin mi? Haydi bir kez daha izle ve kanala abone ol.